Tarafta Holy Phoenix. Kılıç girdabını açtı yalnız ilk düşen isim burada Selin oldu. Orianna'yı kaybettiler ve arkada müthiş oynuyor Juzu.
Juzu, Juzu.
Holy'yi yakaladı, sıçrasını da aldı. Herkesin ortasında Starscreen. Green canı bile aktifleştiremedi. Şu anda Samira biri bir atmaya çalışıyor Juzu.
Ohohoho!
Dark Passage'ın ardından yaz mevsim finaline kalan son takım Beşiktaş oluyor.
M G X. Yani heyecanlı.
En azından hopu var.
Ve şimdi ultisini kullandı.
Oo, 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 oo.
İsabet dalgası da güzel geldi yalnız şimdi. Galio bu sefer yalnız bırakmıyor. Ve şimdi otobüse bindi geldi Robin oraya.
Robin.
Biraz derine girdi yalnız. Kronometreye giriyor. Işınlanlar gelecek. Shiganari ile M G X biraz geç kaldı gibi gözüküyor. Robin ilk düşen isim ama yine güzel bir ulti.
Oy.
Ay ışığı nöbetiyle beraber nişancıyı çıkarttı Aphelios.
İki tane skor. Üçte gelir.
Kule altına yolladı Juzu'yu Ragnar en azından almak istiyor, bunu başardı ama Shiganari'ye gelen üçüncü skor.
E, üçte üç. Bu
ikiye ikide avantajlı olan taraf Superblaze. Yani Lexus'un katkısı limitli olacak.
Ultisi de varmış, ultisi de varmış.
Ultiyi kullanıyor Kireas. Juzu Mega'ya dönüşebilir mi? E, muhtemelen Sayez'e dönüştü.
Aa, dönüştü!
Mega'ya dönüştü. Kireas'ı da aldılar. Her şey Beşiktaş'ın istediği gibi gidiyor.
Robin geldi, Robin geldi.
Robin geldi. Merhabalar. Ve
Oo! Gidişine, gidişine, gidişine.
Burkaç'ın geri dönüşüne gelen yerden bitme. Üçlü tiebreak'ten çıktılar. Papara Supermassive Blaze'i devre dışında bıraktılar. Ve Supermassive'in iki bin on altıdan bu yana devam eden yaz finalini kaçırmama serisine noktayı vurdular.
Devam edecek Emre Zeki çok iyi noktaya. Cem tek top. Ben ne diyorsam o kardeşim. Ben ne diyorsam o ya. Salih attı.
Koray. Koray. Şimdi Adriana Koray kritik noktada kazandı. Koray çalımını attı, pasını verdi.
Bitti bu iş.
Emre! Şimdi Mehmet. Zeki ile oynadı. Salih aradan gönderdi. Salih top hala kendisinde. Emre ceza sahası bomboş. Emre klas mükemmel bir gol daha.
Vay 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 vay.
Emre, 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 Emre.
Gözler hakemde. Şampiyon Beşiktaş. Şampiyon Beşiktaş kutluyoruz.
Çifte galibiyet gelmiş gibi gözüküyor Beşiktaş için. Yekta o kadar kolay izin vermeyecek gibi. Yine de destek gelince, sayı avantajı gelince Beşiktaş yirmi dört puanla beraber ilk haritada Nextria'ya bir dur diyebildi. Bu çok önemliydi. Kendilerini tekrar ilk üç yarışında güzel bir noktada buluyorlar.
Şu olay. Crazy bu arada. Aliço'yu düşürmeyi başardı. Forza şimdi üzerine oynayan Beşiktaş oyuncularını karşılamaya çalışacak. Crazy oynadı o bölgeye. Wild oynuyor. Aliço oyun alanına veda etti derken
İçerisine yerleştiler. Bu arada keşif okuyla çok güzel bir flash pick geldi. İndiler full kör. Tek one entry'leri aldı iki tane.
İnanılmaz. Neler neler.
Mükemmel oynanmış bir taktik oyunu.
Vay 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 vay.
Mükemmel taktik.
Yaşamamaları lazım. Sesleniyor. Sonra kontrol edilmedi. Şimdi görüyor burada ve burada fake'i verecek. Bu çok bariz. Zaten şok oklarını almak istiyorlardı. İlk skoru çekti. İki canı var sadece. Mermi belki de atması lazım. Şu anda rakibini görüyor.
Keşif oku, düzeltiyorum. Şok oku.
Çok güzel gönderdi ama biraz ayağının uzağında düştü.
Evet, minimal.
Ama güzelmiş yani. Tam orada bir oyuncu bekliyorsa biraz off angle şekilde. Güzel Flash peek'ini atacak.
Tek gelir mi?
Çok geç kaldı.
Oy!
Çıktı, yakalayacak mı? Yakalayamadı. Sıka sıka geri kaçıyor. Hala canı var. mister Fallen'den muazzam bir yardım.
Oo, mister Fallen!
Üçü vurdu. Dördü de vurdu.
Oy, mister Fallen!
mister Fallen fişi mi çekti acaba?
İnanılmaz bir round.